Partimizin oy oranının düştüğünü, tabanımızın kaydığını, seçmen kaybettiğimizi, eridiğimizi, dibe çöktüğümüzü utanmadan, sıkılmadan, yüzleri kızarmadan yazanlar, söyleyenler, televizyon televizyon gezip boş keseden sallayanlar, ulu orta atıp tutanlar oldu. Hepsini takip ve not ettik. Kötürüm emel sahibi bu bay ve bayanların Milliyetçi Hareket Partisi'ni tanımadıklarını, tanısalar bile karalamak için her yola saptıklarını gayet iyi biliyoruz. Merhum Mithat Cemal Kuntay diyordu ki, ölmez bu vatan farz-ı mahal ölse de hatta, çekmez kürenin sırtı o tabutu cesim. Milliyetçi Hareket Partisi için de şunu söylemek mümkündür. Yıkılmaz, yolda kalmaz bu dava. Farz-ı muhal aksini iddia eden şarlatanlar olsa da hiçbir hain, hiçbir iç ve dış düşman da baş edemez Türklüğün mukadderat onuruyla, mukaddesat ruhuyla. Milliyetçi Hareket Partisi 30 büyük şehrin 28'inde Cumhur İttifakı'nın adayını desteklemiştir. Sadece Manisa ve Mersin'de kendi adaylarımızla seçime girdiğimiz malumumuzdur. 51 ilin 22'sinde MHP ile AK Parti seçimi ayrı ayrı, 29 il merkezinde de işbirliği halinde katılmıştır. Yerel seçimlerde parti oylarının doğru ve sağlıklı anlaşılması için İl Genel Meclisi seçim sonuçlarına bakmak kaçınılmaz bir mecburiyettir. 51 il kapsamına alan İl Genel Meclis seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin oy oranı %16.62'dir. Şimdi televizyon bülbülü olan bir profesöre sesleniyorum. Hani nerede %5'in altına inen oy oranımız? Hani nerede zayıflayan seçmen desteğimiz? Hani nerede küçülen, kaybeden, tekleyen ve gerileyen Milliyetçi Hareket Partisi? 31 Mart seçimlerini işlerine geldiği gibi okuyanlar, keyfi olarak yorumlayanlar, ilkel ve ideolojik dürtülerle asıl bağlamından koparanlar zillettedir, ziyandadır, kalpleri de kas katı kesilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi 31 Mart mahalli idareler seçimlerinden başarıyla çıkmıştır. Hiç kimse bu gerçeği karalamaya ve kapatmaya teşebbüs etmemelidir. Zira buna güç yetiremeyecektir. Türk milleti sevdalarına sahip çıkmıştır. Türk milleti geleceğini Cumhur İttifakı'nda görmüştür. Bayram mesajında da değindiğim üzere Türkiye sandıktan kurulmamıştır. Türk tarihi sandıkta yazılmamıştır. Dönemsel olarak sivrilenlerin günü geldiğinde silinip gitmeleri de yaşanacak bir akıbettir.